Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Küçük Burjuvazi videosundan sizlere merhaba diyoruz.
Evet, kanalımızın efsanelerinden olan arabaları değiştirdik videosunda bir konsept değişikliğine gittik bu videoluk.
Hanımların arabasını değiştiriyoruz bugün.
Evet.
Bu Emirhan'ın fikriydi. Güzel fikir.
Yani bu arabaları değiştirdik konsepti altında daha farklı fikirlerim de var. İngilizce versiyonunu falan da yapalım diyorum ama İngilizcemiz yok. Komik anlar da ortaya çıkar diye düşündüm.
Bence de büyük ihtimalle öyle olur.
Bir arabaları değiştirelim hanımların.
Evet arkadaşlar, benim hanımın arabası gerçekten sanki benim beyimin arabası gibi böyle aşiret paket bir Passat.
<laughs> Aşiret paket. Babamın arabasını alıp geldim falan.
Vallahi sorma ya. Bu arabayı ben satın aldım ama tabii ki de hala benim hanım kullanıyor.
Plakalı hemen basmışsın Ali Kıtay diye.
Plakalıyı bastım ya. Çünkü salça olmasınlar.
Evet, sahip anladım.
Anladın?
Zaten tanınıyordur artık yolda.
Tanınıyordur da salça olmayın benim manitaya.
<laughs> Plaka açık.
<laughs> Plaka açık bak, salça olmayın.
<laughs> 1.6 dizel, Volkswagen, Comfortline, Passat. Yani evet, tam aşiret paket ya.
Bizde de vardı.
Tanımı budur yani.
Çok güzel. Bak seninki biraz daha hanım arabası gerçekten.
Evet, bu direkt hanım arabası ya. Lidl.
Yani hani seninki zaten yengenin ismi Berna bu arada. Hani Berna, Berna plaka.
Direkt plakalı aynen.
Okey, çok on numara bence. Tam bir hanıma gider paket.
Evet.
Benimki böyle. Bakma 50 kilo kız ama bu tarz yani.
Ya daha konforlu, daha güzel, sedan bir araba. Ama biraz sanki hanımefendi arabası deyince biraz ağır kaçıyor.
Yok canım. Bu Ülkü Ocakları Başkanı arabası yani.
Evet, biraz öyle.
Hanım arabasından birazcık uzak. Bir de şey var, kapı falan düşük, dikkat ettin mi?
Evet, zaten coil vardı, yazılım yapmış. Rabia bu işleri seviyor biraz, arabaya da ilgisi var.
Yo yo, çok seviyor ya.
Sizi bağlayan konu oydu yani.
Tabii tabii ya, işte biraz da bir şeyler paylaşabiliyor olman önemli yani.
Evet tabii.
Hani arabadan, sudan bilmem ne konuşa konuşa.
Mantıklı.
İnsanlar konuşa konuşa değil mi?
<laughs> Ben de bir B8.5 dönüşüm yapacağım hayatım falan gibi.
<laughs> Ne varsa Passat'ta var arkadaşlar.
Muhabbetleriniz var değil mi?
Passat alın.
<laughs>
Passat kısmet açar. Passat iyidir.
Sen sadece Passat almadın ama.
Yani benim için çok bereketli Passat ticareti ya.
Evet, güzel bir ticaretti bence de.
Tabii.
Herkese nasip olmaz yani.
Yok yok, zor. Yani yıllardır bu işi yapıyoruz.
Evet.
Bize de ilk defa <laughs> nasip oldu.
<laughs> Bizim hayaller siyah poşete diyorlar ama seninkisi siyah Passat'a denk geldi artık.
Yani öyle.
Yapacak bir şey yok.
Herkes beyaz atlı prensesini bekler. Biz siyah Passatlı prensesi aldık.
Buna modifiye falan yapmayacağız mı ya?
Yok ya, satacağız.
Satıyor muyuz?
Yani takılıyor, biniyor, ediyor. Şimdiki satmıyorum o yüzden ama onda da para var şu an.
Hı hı.
Belki ona BMW falan.
Ya çünkü normal direkt hemen bir ön tampon, LED far, bir de Verona jant.
Tabii tabii. <laughs> Tabii tabii.
Direkt piyasa işi.
Farların içinde xenon var. R-Line panjur var. İşte ufak tefek şeyleri var. Bu arabanın tavanı kaplama.
Evet, onu alırken zaten fark etmiştim. Normalde tavanı kaplama araba çok fazla almayız ama <laughs> senin inisiyatifinde aldık yani.
Ben aldım ya. <laughs> İnisiyatif kullandım orada. Ya araba takla nasıl alacaktım ya.
Evet, onu fark ettim zaten.
<laughs> Çok çok önemli değildi.
<laughs>
Yok, araba güzel ama ya.
Güzel güzel ya.
Bizi üzdü mü bu araba bugüne kadar? Bu arabayı bu arada çok isteyen de oldu.
Yok.
Ben şu an keyfi olarak vermiyorum yani.
Evet.
Çünkü kullanıyoruz şu an işte.
Rabia da bu ara BMW'ye geçmek istiyor galiba. Kendi aramızda istişaresini yapıyoruz.
Aynen aynen. Kendi o BMW ile gidip geliyoruz ya bir yere sürekli.
Hmm.
Diyor BMW daha güzel ya. Ben diyorum ha günaydın falan.
<laughs> Ya 1.6 Passat'a yazılım atmakla uğraşacağına direkt 2000 dizel bir BMW tatmin eder yani.
O tarz oluyor. Çok daha güzel olur. Çok daha güzel olur. Anahtarla değişelim.
Tamam, ben sana vereyim, bismillah.
Bu anahtarın geçen pili bitmişti. Biliyorsun Passat'larda kapı kolunu çıkartmak lazım ya anahtarı içinden, hani şu anahtarı Kullanmak için.
Hı hı.
Ben kapı kolunu çıkartırken bir de gece vakti kar yağıyor. Ben kapşonlu mapşonlu çekmişim. <laughs> Bir de arabanın dibinde kapı kolunu tornavidayla uyuyorum ya. İnsan beni de hırsız sandı, dövmeye kalktılar bu sitede.
Doğrudur.
Hırsız değilim. Benim arabaydı.
Dikkatli olacaksın abi.
Evet.
Kapşonu çekip arabanın başındaysan gece vakti en azından güvenli bir komşun var yani, bak hakkını savunuyor.
Ben hiç tahmin edemedim biliyor musun? Öyle.
Gerçek bir hırsız girdiğinde hakkını savunacak.
Demek.
Evet, sana da normal Polo ya da 208'dir artık biliyorsun ki hanım paket. Daha önce şu tarz bir Polo almıştım.
Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Benim gözümden bakarsanız arkadaşlar hanıma i20'den yüksek araba vermeye gerek yok.
Niye?
Ben böyle düşünüyorum.
<laughs> Kendi arabanı yükselteceksin.
<laughs> Tabii canım, sen bineceksin, ne binmek istediğin. Ya, hanıma i20'den fazlası fazla gerçekten.
Evet.
Çünkü neyi kullanıyorlar ki Allah'ın aşkına?
i20 de 1 milyon artık.
Yok canım.
Yani sen çok eski kasasın diyorsun.
Yok canım, yenisi. i20'nin şu an sıfırı kaç para?
Onunla da uğraşılmaz ki baba.
850 mi?
Senin dediğin 1.4 atmosferik bilmem ne.
Yeter baba, hanım ne yapacaklar Allah aşkına?
Rezil bir araba.
Piyasaya mı çıkacaklar ya?
Tamam, bir şey yapmasından değil de en azından tatmin etsin dayı, sen de bindiğin zaman ileri geri biniyoruz.
Otursunlar evlerinde. Hanıma gerek yok yani.
Yokuşta bayılsın mı lan?
Ya bayılsın kanka.
Arkadan selektör mü yapsınlar oğlum?
Yavaş yavaş gitsin oğlum, ne selektörü ne şey.
Yok. O zaman arabaları bir değişelim. Kendi yorumlarımızı yapalım, binelim, edelim. Ona göre bilmiyorum.
422 nerenin alan kodu lan? 422 nerenin alan kodu arkadaşlar?
Aç öğren.
Öğreniyoruz. Alo.
Alo.
422 nerenin alan kodu abi?
Malatya kardeş.
Ha, Malatya. Buyur abi. Arabaları değiştirebilir miyiz artık?
Tabii ki.
Hadi başlıyoruz.
Hadi bismillah diyerek.
Bira bismillah. Katlanır ayna var, güzel.
Allure Selection kardeşim, boş değil.
Bende yok kanka.
<laughs> Peugeot'a hakim değilim.
Konfort.
Comfort Line maksimum.
Yok, konfort bizimki konfort arkadaşlar. İşte bende de krom çıta falan.
Bu arada şeyi de garibime gitti ya. Bunların aktif prime'ları var 100 beygir. İşte Allure Selection'da GT'leri 130 beygir oluyor.
He.
Ya onlarda ya turbo yok ya da garip bir şey var yani 30 beygirlik paketine göre 30 beygir fark etmesi ilginç.
Peugeot'a çok hakim değilim ya.
Hani motor seçeneği aynıdır. Hani
Motor seçeneği aynı ve 30 beygir mi fark ediyor?
aynen hepsinin 1.2 ama 100 beygir boşları.
Bunlar PureTech oluyor değil mi?
Aynen 1.2 PureTech.
Onlar da PureTech oluyor.
Evet, o PureTech.
Nasıl 30 beygir fark ediyor ya?
Hayır, benim anlamadığım o yani. Boşları 100 beygir oluyor.
Allah Allah.
Bir sınırlaması falan var herhalde. Ha, normalde katlanır ayna işte ekran mekran.
Yani hani onlardan kısın da beygirde de yani o kadar da biraz abartı olmuş.
<laughs> Aynen, o da saçmalık yani, biraz abartı olmuş.
Evet, şimdi bir arabalarımıza binelim ve sürüşlerine bakalım. Bismillah.
Biz de aşiret paket Passat'ımızla yola çıkalım. Tabii Rabia'nın koltuk pozisyonunda kalmış, bunu biraz çekmemiz lazım.
Evet, şimdi bir yengenin arabasının sürüşüne bakalım. Yengenin arabasını bilen bilir. Bu 0 kilometre bir araba. O yüzden arkadaşlar herhangi bir sıkıntısı yok. Sıkıntısız şekilde binsin diye zaten Emirhan özellikle sıfır bir araba tercih etti. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar, kadınlar kolay kolay işte arabanın şurasında şu oldu, burasında bu oldu bilmem ne diye kolay kolay anlayıp da yaptıramazlar. Anlamadıkları için de genelde işte Emirhan gibi kocalarını ararlar. Emirhan da bu durumdan hiç haz etmediği için dedi senin araban yeni olsun da beni arama dedi trafikte. Ben de arkadaşlar açıkçası trafikte şurada şu oldu, burada bu oldu muhabbeti, hadi gel muhabbetinden çok haz etmiyorum. Ama benim avrat biraz daha cevval olduğu için bu tarz şeyleri kendi hallediyor. O yüzden hiç beni aramadı daha bugüne kadar. Beni uğraştırmadı. Teşekkür ediyorum kendisine, bu videoyu izliyordur büyük ihtimalle. Şu Peugeot'daki şey muhabbetini çok beğenmiyorum arkadaşlar. Şu direksiyon muhabbetini. Neden diyecekseniz direksiyonun boyu ortalama bir yemek tabağı kadar ve çok ufak. Benim ellerimde lahmacun küreği gibi olduğu için sürekli elimden kayıp gidiyor. O yüzden bu kadar ufak, hani spor olsun diye bu tabi alttan üstten kesmişler direksiyonu, şöyle bir sıkıştırmışlar.
Ama bu kadarcık direksiyon kalmış. Çok beğenmiyorum açıkçası Peugeot'da. Ama yapacak bir şey yok. Alınmış, alınmıştır. Biz bu arabayı Antalya'dan aldık, getirdik. Dedik özellikle bunun için bir Insignia verdik. Yengeye Insignia çok büyük geldi. Dedi ben bunu kullanamam edemem. Biz dedik o zaman sana daha ufak bir araba çözelim. Bu arabaya geçtik ki daha mantıklı ve makul oldu. Bak bu arabayla hiç sıkıntı yaşamadı. Bu arabanın tek kazası vardı. Onu da ben yaptım. Sağ kısmını vurdum. Onu da yaptırdım sonra. Bir ufak göcük düzeltme işlemi vardı. Onu da yaptırdıktan sonra araba tertemiz oldu. Evet. Burada bir lip balm görüyorsunuz arkadaşlar. Dudaklar için bu kuruyunca çatlamasın diye. Demeyin ki bu yengenin. Hayır arkadaşlar. Bu Emirhan'ın. Bak bu hani yengenin olsa şaşırmazsınız ama bunu Emirhan kendi beyimiz kullanıyor. Çünkü Emirhan'ın böyle bir sıkıntısı var arkadaşlar. Dudakları sürekli çatlıyor soğuklarda. Kıyamam ben ona. Anladınız mı? Bugün dudakları çatlayan adam yarın da eşine gidiyor böyle araba alır işte. Ne yapacaksın? Bir bakalım yengenin ayna kısmında Emirhan'ın fotoğrafı var mı? Hız limitleyici hesabı yok. Ruhsatta var mı? Ruhsatta da yok. Evet, yenge tercih etmemiş olabilir. Benim kızın arabasında var diye hatırlıyorum. Çünkü benden bir tane vesikalık istedi. Ya arabaya koymuştur ya da ne yaptığını bilmiyorum. Umarım büyüde müyüde kullanmamıştır. Ama araba güzel ya. Hani yeni muhabbetini her zaman sevmişimdir. Vurmaya kırmaya her yere gidiyor arkadaşlar. Hafifçe yüksekçe de bu araba. Eski kasaları gibi değil. Yenisini bir tık daha yüksek yapmışlar. O yüzden sağ sola altını falan da takmak biraz zor. Bu araba için söylüyorum. Otomatik viteste geri park sensörü, cart curt. Çok mantıklı hanım için. Ama erkek için yani bana dar geldi. Yani ben sıkılırım bu arabada. Bakın arkadaşlar benim boyum 1.85. Arka koltuğa bakın. Benim koltuk pozisyonum, ben bu arada çok yatık da kullanmıyorum yani. Arka koltuk yok oldu zaten. Yani zaten arka koltukta kullansam kullanırım yani. Ön koltuğa hiç oturmadan arka koltuktan kullanabilirim. Bu arkadaşlar B segmenti bir araba. Yani Polo'larla falan eşdeğer bir araba diyebilirim. Bunun yenileri 1 milyon 200 bin bandında bayide. Şu an bu arabanın da piyasa değeri ortalama 1 milyon civarında. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Normalde bu aile arabası olmaya uygun bir araba değil. Çok dar. İnanılmaz dar. Ama şey muhabbeti güzel bunda. Anne çocuk ya da anne tek başına kullanacaksa o zaman mantıklı. Arkaya bir tane çocuk pusetini basarsınız. Biliyorsunuz Emirhan'ın yakın zamanda kızı olacak. Allah bağışlasın, biz de amca oluyoruz. Arkaya bir tane puset. Yenge çocuğuyla bir yere gider. İşini görür. 10 numara araba. Hiçbir şey demiyorum. Ama aile kullanımında 1 milyona daha güzel arabalar var. Zaten biz bunun pek tabii farkındayız. Şimdi Emirhan'ın farklı arabası olduğu için, yengenin farklı arabası olduğu için yenge özelinde çok yeterli geldi bu araba bana. Gayet de işini gücünü göreceğini düşünüyorum. Az daha yengenin arabasını patlatıyorduk. Adam nasıl çıktı anasını satayım. Böyle bir şey yok var ya. Zaten arkadaşlar B segmenti arabalarda da 130 beygir araba bulmak güç yani. Normalde Polo'nun 90 beygirlik araçları falan daha çok tercih ediliyor. Genelde bunun biteri olur şeyi 90 beygirdir. Hani 90 beygirlik alırsın işte markete giderler, bakkala giderler, çakala giderler ama bu 130 beygirlik aslına bakarsanız yeterli bir makine olduğunu düşünüyorum ben. Uzun yola falan da adamı yormadan gider. Ben öyle düşünüyorum. Bu araba nezdinde ben yengeye yakıştırıyorum bu arabayı. Gerçekten tam bir gacı arabası. Yani gacı arabası onay testimden kesinlikle geçti. Ama erkekler, yani benim güzel testosteron sahibi kardeşlerim, bu arabayı almayın. Sıkılırsınız. Hala benim 1 milyon TL bandındaki araçlar hakkındaki fikrimi soracak olursanız ben yine F30 diyorum. Bakın bundan 5 sene önceki videoda da F30 dedim. Hala F30 diyorum çünkü doğru cevap asla değişmez.
Şimdi yengenin Passat'ına bindik. Yani kelime olarak bile <laughs> söylerken dilim dönmedi. Yani zorlandım. Yengenin Passat'ı diye bir şey olmaz. Hep aşiret paketi işte. Ne bileyim Diyarbakır Passat'ıdır, şeydir, Ali'nin Passat'ıdır. Ama yengenin Passat'ı olmaz kardeşim. Yengenin Micra'sı olur. Yengenin i20'si olur, i10'u olur dediğimiz gibi. Ama yengenin Passat'ı deyince harbi akan sular durdu. Dilim dönmedi az önce fark ettiyseniz. Şimdi Passat'ı zaten seviyorum genel olarak. Eskimeyen bir tasarımı var. Hani Volkswagen grubunun genel olarak öyle. Mesela bu araba 2015 bir araba ama hani sanki yeni hissini uyandırıyor. Zaten tüm Volkswagen grubunun içine girdiğinizde bu tasarımla karşılaşıyorsunuz. Tüm gruplarında Polo olsun, Golf olsun, Jetta olsun bu gösterge, bu direksiyon, bu ekran, bu klima ve bu vites. Sadece torpido uzunluğu değişiyor. Arabanın kasa uzunluğu, darlığı değişiyor. Harici iç tasarımı aynıydı. Passat da sevdiğim bir arabadır. Ama bu video arabaları değiştirdik videosu ve hanımların arabasını değiştiriyoruz. Şimdi arabaları birbirimiz özelinde değil de hanımlar özelinde değerlendirmemiz lazım. Hanıma bu araba gider mi? Yani mesela bir de Rabia Sarışın siyah bir Passat'ın içinden sarışın bir hanımın inmesi biraz yani dış göz tarafından absürt karşılanabilir. Dışarısı için söylüyorum. Bizim için yok. Yengemiz neye binerse sıkıntı yok. Yani bir Velar'ın içinden inse biz gurur duyarız. Yani inşallah o günleri de görürüz. Ama inşallah Rabia kendi özel işlerini geliştirerek kendini alır. Çünkü Ali'nin eline düşerse i20'den yukarıya almaz.
Benim gözümden bakarsanız arkadaşlar hanıma i20'den yüksek araba vermeye gerek yok.
Gider kendine Ferrari alır, işte yazlık alır, villa alır ama hanımın arabası i20'den yukarı çıkamaz. İnşallah kendi işi gücü rast gider, kendi arabasını değiştirir diyorum. Yoksa Ali'nin eline düşerse i20'nin artık yeni kasasından yeni kasasına takip etmek zorunda kalır. Oto dergicileri gibi yeni kasa tanıtımlarına gider i20'nin. Şimdi biraz arabayı incelemek istiyorum. Yengeye zaten sordum hani karıştırabilir miyiz falan diye. Özel bir şey yok, bakabilirsiniz. Eşyalarım falan var dedi. Eşyam varsa bize gösteririz dedik yani biraz yüzsüzlük yaptık orada. Ondan <laughs> arkadaşlar ruhsat kabı falan çıkar diye indirdim ama Ali Milader sanımın beni karşılayışı. Evet yani bak HGS var burada. Altında AYT kürsü var. Onun üstünde Ali'nin <laughs> fotoğrafı var. Yani şu üçlü nasıl bir araya burada gelebilir? Ali'nin fotoğrafını koymuş buraya. Berna koymamıştı kendi arabasına çünkü kalbine yazmış.
Sorarsan nerede diye bir konum kalbimin
Neyse. Berna fotoğrafı koymadı diye bir kılıf bulayım dedim. Berna en yakın zamanda diğer taraf birlikte olmak üzere iki güneşlikle de fotoğrafımı istiyorum farklı pozlarla birlikte. Onun haricinde milli limon kolonyamız. Da bu sıkmalılar falan bize göre değil. Şöyle bir yarım kilo olacak dökeceksin. Şöyle koltuğa falan dökülecek. Her yere bir şöyle dezenfekte edeceksin. Kolonya kültürümüzü bilenler bilir. Onun haricinde burası zaten her arabada olduğu gibi bozuk paralıktır. Artık bozuk paralar biliyorsunuz ki demirden çıkıp kağıda döndü. Burada arada <laughs> enflasyona da yapıştırdım. <laughs> Bayağı sallama videosu oldu. Burada ne var? Bir şeyler yok. Evet, bu arabanın özelinde konuşmak gerekirse siyah olması güzel. Passat dedim mi siyahtır abi. Bak diğer renkleri de güzel. Bir şey demiyorum ama Passat'ın siyahı bambaşka. Simsiyah yapacaksın. O arabaya bineceksin. Ama içine geldiğimiz zaman da bej rengi gitmiyor. Hiçbir arabaya gitmiyor. Hani derilerde belki bir tık temizliği falan kolay idare edilebilir ama kumaşta bej gitmiyor. Zaten arabanın her yerinde şu anda böyle lekeler var. 5 koltuk olduğu için. Hani 5 koltuk yenge özelinde de Ali özelinde de gitmez ya. Kullanılması biraz zor oluyor. Evet, zaten Rabia bu arabayı yazılım yaptırmış. Şöyle bir test edeyim. Normalde 1.6 dizeller bu kadar hızlı tepkime vermiyor. Hani biraz daha o hızlı tepkimeyi kuvvetlendirmiş o yazılımla birlikte. Bir tane F1 kulakçığımız var. O da 1.6 dizel olmasından dolayı. Normalde burada da vardı da hani <laughs> çok kullanılmıyor yani. 1-2 vites yapıp hemen geri D'ye alıyorsunuz. Yani DSG vitesi olduğu için artık bu kilometrelerde bir kavrama istiyor. Hani DSG konusunda şanslıysanız komple vites yenilemeseniz bile adettendir bir 20 lira sıkışıyor araya, kavramayı yenileyip devam edebiliyorsunuz. Uzun kilometreler kullanılabilen bir motor 1.6 dizel. Volkswagen'in bu motor seçeneği gayet güzel, konforlu, sizi üzmez de yormaz da. Ama yakın zamanda bunu da satacağız. Bizi zaten Instagram hesaplarından takip edenler bu arabanın satılışını da göreceklerdir. Çünkü Rabia'ya da yeni bir araba almak istiyoruz. Bu araba zaten bizim bünyemize geçti. Onda da şu anda nakit var. Hani o nakiti de BMW alarak değerlendirmek istiyor. Biz kendimiz bunu satacağız. Rabia da artık kendi bütçesiyle birlikte, artık Ali de kendi bütçesinden destek sunarak belki bir yeni BMW'ye geçmek istiyor. BMW Couples Ali ile birlikte gezerler. Genç yaşlarda BMW binmek güzel. Ona bir şey demiyorum. Ama ben biraz daha hanımın arabası özelinde yeni olsun istedim. Çünkü hani arabayı sadece ulaşım aracı olarak kullanıyor. Hani tipiydi, şekliydi onun için çok fazla önemli değil. İşte şurasını yapayım, burasını yaptırayım, çok yakışıklı dursun gibi kaygıları yok. Sadece araba sorun çıkarmasın diye kaygısı vardı. Ben de zaten 2 senedir hem Polo ile olsun hem Leon'la olsun acemiliğini attığı için artık sorunsuz yeni bir araca geçelim dedim. Çünkü aldığınız zaman 3-5 sene araba işini unutuyorsunuz. Peugeot'da zaten sıfır. En azından bir 3-5 sene gönül rahatlığıyla biner, garantisi devam edene kadar gayet onun için yeterli. Ben de zaten F30 var. Ben de BMW yolundan gidiyorum. Gençken BMW'ye binmek lazım. Sonrasında zaten bünye artık Mercedes'i, Audi'leri istiyor. O ağırlığı istiyor. Ama bu yaşlarda da biraz gaza bastığınız zaman o tepkimeyi de BMW ile istiyorsunuz ve tatmin oluyorsunuz. O yüzden biz de BMW kullanıyoruz. Evet, Passat hanım arabası olarak <laughs> inceledik. Yani herkes binebilir. Arabanın tabii ki cinsiyeti yoktur, şekli yoktur ama hala yenge ve hanım olarak Passat'ı çok bağdaştıramadım. Evet, arabalarla biraz turladık. Şöyle anahtarı sana vereyim Passat'ın.
Ben de sana Peugeot'un anahtarını vereyim.
Evet, bizim kendi arabalarımız gibi böyle farklı farklı kolonyalar, farklı ıslak mendiller.
Böyle tatsız arabalar ya.
Evet, değil mi?
Bu arabalar sanki biraz şey ya. Bunun eti kurudur yani, anladın mı?
Kuru kuru. Bizimkiler gibi bir malzeme yok.
Yok yok.
Biz iki tane farklı renk F30'u değişince bile <laughs> bir sürü olay çıkıyordu.
<laughs> Yok ya, bizim BMW'ler çok güzel ya.
Evet.
Vallahi. Hani böyle ayağımı yerden kessin muhabbeti var ya.
Prime dönemde ya.
Hani ayağımı yerden kessin işte bir yere gideyim falan.
Yok yok.
Cacık ya.
Yok yok.
Araba dedim BMW olacak. <laughs>
<laughs> Gayet objektifsin bu konuda.
Vallahi öyle. Evet.
Bizim Prime döneme ait arabaları değiştirdik videosu serilerimiz vardı. 3, 4, 5 galiba. Onlara ait fotoğrafları şuraya koyarım. Arabaların ham haliyle birlikte. Sende KTY var, bende EMR var, E60.
Tam prime zamanlar ya.
Sonra sende yine KTY var.
O zaman sen bekar mıydın?
E60 zamanı mı? Yok.
60 zamanı. Bekardın oğlum.
Değildim.
Sözlüydün.
Yok. Evliydim dayı.
Evli değildin dayı. Evli miydin?
Evliydim dayı.
Evli değildin dayı.
Evliydim dayı. Net eminim.
Evli miydin?
Tabii tabii. E60'la BMW ile turluyorduk Berna'yla.
Yeni evlenmiştin o zaman.
Evet, o zamanlar.
Çok yeni evlenmiştin.
Çok yeniydi aynen.
Tamam, okey.
Gidip onu da Fethiye'den almıştık zaten yazın.
O yüzden hatırlıyorum.
Evet.
Biz Fethiye'de otelde kaldık. Emirhan'la böyle 4 saat böyle gecenin 4'ünde FaceTime yapmışlardı. Ben uyuyamamıştım. Onu hatırlıyorum bak.
Evet. O yeni evlilerde olur.
O bende var. <laughs> Neredesin bakayım, hadi görüntülü.
Neredesin bakayım falan.
Benim de o zaman hayatımda kimse yok. Ben diş çekmişim yorganı kafama.
Evet, yeni arabaları değiştirdiklerde ne olacağını her zaman merak ederim. Bizim çünkü kendi serilerimizde bindiğimiz arabaları değiştiriyoruz.
Evet, yeni videolarda görüşmek üzere diyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Evet.
Sağlam kapattım videoyu bu arada.
Çok tatlı. Direkt patlattın ya.
Hadi arkadaşlar.
<laughs> Sen bir şey demek ister misin falan demeden patladın.
Yok, zengin kalkışı görüşürüz.
<laughs> Neyse, bizim arkadaşlar gelecek, okey'e gideceğiz.
Biz okey'e gideceğiz, kusura bakmayın.